Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine aşırı güzel bir haber ile karşınızdayım. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Ben BTS'in yeni şarkısını beklerken yine harika bir olaya tanık oldum. Hatırlarsanız BTS bir aralar Bring the Soul ve Love Yourself adlı filmler çıkarmıştı ve şimdi de yeni bir film çıkarıyorlarmış. Filmin adı ise Break the Silence. Ayrıca şirket filmin posterini de paylaştı. Yeni filmin vizyona girmesinden önce, BTS'in Bring the Soul filmini izleyemeyenler için 28 ila 30 Ağustos tarihleri arasında sinemalarda olacak, yani izleyebilirsiniz canlarım. Yeni film 10 Eylül'den itibaren sınırlı gösterimlerle önümüzdeki ay sinemalarda olacak. Ayrıca üyeler Instagram sayfalarında yeni film ile bir fotoğraf paylaştılar. Bu olay heyecanıma heyecan kattı gerçekten. Canlarım, size bir şeyden daha söz edeceğim. Bu durum BTS ile ilgili değil, sizlerle ilgili ve beni üzen bir olay. Arkadaşlar, çok fazla izlenmem olmasına rağmen az like alıyorum, bu beni fazla üzüyor. Sizi çok seviyorum, bunu hep belirtiyorum zaten. Umarım bundan sonra aynı şeyleri yapıp üzmezsiniz beni. Yorumlarda yeni film ile ilgili düşüncelerinizi belirtin lütfen. Videom bu kadardı kuzular, hoşçakalın.